Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı şirket. Etik kurallarıyla dünyaya hitap eden şirket. Biz müşterileriyle büyüyen, çekinmeden paylaşan Atomy'yiz. 2009 yılında kurularak günümüze kadar gelen Atomy, 2020 yılında global satışlarda 1.9 milyar dolara ulaştı, global üye sayısı 15 milyonu geçti. Müşteri memnuniyetinin de ilerisinde müşterilerinin başarısına öncelik veren Atomy, hala bunun için çabalamakta. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satışa sunan Atomy'nin ekonomik gücü dağıtım ağında saklıdır. Atomy'nin günümüze kadar devam ettirmeye çalıştığı mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesi, sağlık ürünleri, güzellik, yaşam, gıda, moda ve ev eşyaları gibi Atomy'nin bütün ürünlerinde yatmaktadır. Toplam satışlarda 925 milyon doları aşan, 6 yıl üst üste tek bir ürün olarak birinci sırada yer alan Hemohim. Atomy, 6 ülkede uluslararası patent sahibidir. Ayrıca 2020'de yeşil sertifika ve yeni işlevlerin keşfedilmesine yardımcı olan bazı işlevsel bileşikleri koruyan bir patent alarak gıda takviyeleri alanında tarih yazmaya devam etmektedir. Piyasaya sunulduğu günden bu yana yıllık 237 milyon dolarlık satışla sektörün en çok satan kozmetik ürünlerinden biri haline gelen Absolute Cell Active Cilt Bakımı, gelişen teknoloji ve maddeleriyle The Fame, Atomy'nin ürün felsefesini temsil eden kullanıcıları tarafından çok sevilen bir üründür. 2010 yılında Amerika ile başlayan yolculuğuna Asya, Güney Amerika, Güneydoğu Asya ve Batı gibi kıtaların 18 ülkesinde şube açarak devam eden Atomy, global üye sayısı 15 milyonu aşan global bir şirkettir. 2020 yılında Çin, Kolombiya, Hong Kong ve Hindistan açılışını yaparak 5 yıl içerisinde Türkiye, Yeni Zelanda, İngiltere, Brezilya ve Fransa gibi 30 ülkede de açılış yapmaya hazırlanmaktadır. Dünyanın her yerinden mutlak kalite ve mutlak fiyatı karşılayan ürünleri global satış ağı olan Global Sourcing Global Sales yani GSGS stratejisi aracılığıyla tedarik ediyoruz.
Bizzat seminer vererek yeteneği olsun olmasın herkesin başarılı olmasını sağlayan Atomy'nin başarı sistemi sadece Atomy'de bulunan özel bir itme kuvvetidir. Çevrim içi ve çevrim dışı geçen yeni nesil bir dağıtım yayın istasyonu olarak zaman ve mekanı parçalayarak Atomy'nin vizyonunu dünyanın dört bir yanındaki üyelere sunan Dünya Semineri. İş ve kültürü birleştiren eğlence ve medya. Arttırılmış gerçeklik vasıtasıyla ürün denemeleri ve sanal turlar gibi genişletilmiş gerçekliklerle Atomy, Untact Age denilen zamanın ötesindeki global bir başarı sisteminin vizyonunu ortaya koymaktadır. Ortak şirketlerinin en kaliteli ürünleri sağlamasına yardımcı olmak için teslimat sonrası bir hafta içerisinde nakit ödeme, faizsiz işletme fonu ve ortak kalite yönetim sistemi gibi birçok destek paketi sayesinde birlikte büyüme kültürünü oluşturmaktadır. Paylaşmak bir şirketin olmazsa olmazıdır. Toplumun refaha ulaşması için Atomy şirket ve çalışanları, partner firmalar ve üyelerin hepsi birlikte paylaşım kültürünü yaşatmaktadır. Yurt dışı şubeleri yardıma ihtiyacı olan yerlere tek yürek olarak herkesin mutlu olmasına aracılık etmekte. Prensiplerine sahip çıkarak dağıtım alanında yenilik yapan şirket. Herkesin saygısını kazanarak globalleşen şirket. Müşteri tatmininin de ötesine geçerek müşterilerinin başarılı olmasının hayalini kuran şirket. Ruha değer veren şirket. Kendiyle gurur duyan şirket. Biz Atomy'yiz.